Siz de %100 online canlı eğitimlerimizle gerçek sınıf ortamını online'a taşıyan sanal sınıflarımızda dilediğiniz eğitimi evinizin konforunda alın.
Bunun için burada olmana gerek yok.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Selenium modülü ile Instagram botu yazacağız.
Bu ikisi arasındaki fark ne? Bu ikisi arasındaki fark şu. Eğer P bir sistem eğitmeni ise gerçekten bununla ilgili de bir problem yaşamazsın. Şöyle yaptığında da bir problem yaşamazsın.
Şimdi ben büyük bir şirketim ve personelime notebook dağıttım. Tamam mı? Herkes notebook'unda çalışıyor. Rahat rahat çalışıyor. Ondan sonra şirketin notebook'u ben adama vermişim. Ondan sonra sen çalış diye. Şimdi adam ne yapıyor? Çalışıyor, çalışıyor. Akşam olunca ne yapıyor? Şirketin notebook'unu alıyor, evine gidiyor. E gitti evine, tamam gitsin.
Dilediğiniz zaman yazılı, sesli ve görüntülü olarak soru sorabilir, ders sunumunu veya eğitmenin ekranını anlık olarak görebilir, ihtiyaç halinde projelerinizi eğitmen ve diğer kursiyerlerle paylaşabilirsiniz.
Ben de onu diyecektim hocam. Bu izinler oluyor değil mi? Örneğin normal bir kullanıcı ile yöneticinin arasındaki ayrı ayrı güvenlik katmanı gibi.
Tabii tabii. Aynen. Aynen öyle.
<clears throat>
Aynen öyle. Şöyle mesela ben Kunter'i ekliyorum. Şöyle benim veri tabanımda da satışlara dair veri tabanım var.
Authentication, authorization muhabbeti.
Aynen öyle.
Aynen.
Sen nereden biliyorsun Kunter o muhabbeti?
Üstelik sınırsız tekrar imkanı ile hiçbir ek program kurmadan internete bağlı telefon, tablet veya bilgisayardan tüm derslerde eğitmeni sesli ve görüntülü olarak takip edebilirsiniz. Özetle online canlı eğitim sonunda yüz yüze eğitim alan bir kişiyle aynı bilgi ve beceriye sahip olursunuz.